Merhaba arkadaşlar, yirmi üç Temmuz iddaa tahminleriyle sizlerle birlikteyim. Önceki iddaa programı ve iddaa bülteni maçlarından detaylı analizleri oluşturduğum banko maç iddaa tahminleri, yorumları, videolarıma sağ üst tarafta kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Kazanma oranı oldukça yüksek olan Elmas V I P grubumuz var. Grupta kasa katlamada kullanabileceğiniz tutma olasılığı çok yüksek olan günün kombine banko kupon tercihini görebilirsiniz. Ne kadar yüksek? yüzde doksan en az, yüzde yüz tabii ki değil. Hiçbir şeyin yüzde yüz garantisi yoktur arkadaşlar. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki günümüz şartlarına kimse kimseye güvenmeden deneyip başarılı iddiada olunabildiğini kendiniz kendi gözlerinize görürsünüz. YouTube'a günü güne videolarımı atıyorum. Sonradan silmiyorum, sonradan kaldırmıyorum veya tuttuktan sonra tuttu deyip yaygara yapıp yayınlamıyorum. Önceki videolarımda izleyip başarımın aylık bazda yüzde seksenden aşağı olmadığını kendiniz görebilirsiniz. Gruba katılmanız hepinizin faydasına olur. Çok şey kazanırsınız. Hiçbir şey kaybetmezsiniz. En fazla beni de denemiş olursunuz. İddiada başarılı olduğumu iyi istatistik yapıyorsunuz. Matematiğinizi ise analiz, teknik analizi yapabiliyorsanız, maçları iyi izliyorsunuz, takip ediyorsanız para kazanabildiğini iddiada göreceksiniz. Kimseyi buradan baskı yapıp zorlamayacağım. Zorlamaya da çalışmayacağım. Söylediklerimi araştırıp kararı siz vereceksiniz. Ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonuna tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketinden gruplara gelebilirsiniz. Sorun yaşayanlar Telegram uygulaması üzerinden, Instagram adresinden mesaj yoluyla ya da YouTube'dan yorumlar kısmından bana ulaşabilirler. Saat on altıda İrlanda Premier Ligi'nde Shamrock Rovers'ta Drogheda karşı karşıya geliyor. Rovers yirmi üç karşılaşmada on altı galibiyet, üç beraberlik, dört mağlubiyet aldı. otuz yedi gol attı, on dört gol yedi, elli bir puan topladı. Son beş karşılaşmasında dört galibiyet, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Finn Harps'ı bir sıfırlık skorla yenmeyi başardı. Goller açısından Rovers son beş karşılaşmasının dört tanesini iki buçuk gol alt, bir tanesi iki buçuk gol üstü tamamladı. Drogheda ise yirmi üç karşılaşmada altı galibiyet, yedi beraberlik, on mağlubiyet aldı. yirmi üç gol attı, otuz altı gol yedi, yirmi beş puan topladı. Son beş karşılaşmasında bir galibiyet, iki beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Bohemians'a bir sıfırlık skorla mağlup oldu. Goller açısından son beş karşılaşmasının dört tanesi iki buçuk gol alt, bir tanesi iki buçuk gol üst tamamladı. Saat on altıda İrlanda Premier Lig'de oynanacak olan Shamrock Rovers Drogheda karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri ev sahibi takım atar. Saat on altıda Finlandiya Ykkonen'de Jaro ile Mikkelin karşı karşıya geliyor. Jaro on dört karşılaşmada altı galibiyet, üç beraberlik, beş mağlubiyet aldı. yirmi altı gol attı, on altı gol yedi, yirmi bir puan topladı. Son beş karşılaşmada dört galibiyet, bir beraberlik aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda P K otuz beşi dört sıfırlık skorla yenmeyi başardı. Goller açısından Jaro son beş karşılaşmasının dört tanesini iki buçuk gol üstü, bir tanesi iki buçuk gol altı tamamladı.
Mikkelin ise on üç karşılaşmada dört galibiyet, dört beraberlik, beş mağlubiyet aldı. yirmi üç gol attı, yirmi üç gol yedi, on altı puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, üç mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Pepo'yu iki birlik skorla mağlup etti. Goller açısından son beş karşılaşmasının tamamını iki buçuk gol üstü tamamladı. Saat on altıda Finlandiya Ykkonen'de oynanacak olan Jaro Mikkelin karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu bir buçuk üst. Saat on yedide Norveç Eliteserie'de Bodo ile Jerv karşı karşıya geliyor. Bodo ligde üçüncü sırada yer alıyor. on dört karşılaşmada yedi galibiyet, dört beraberlik, üç mağlubiyet, otuz gol attı, on sekiz gol yedi, yirmi beş puan topladı. Form durumuna baktığımızda Bodo'nun son dört karşılaşmasında dört galibiyet, dört galibiyet, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Hamkam'ı iki sıfırlık skorla yenmeyi başardı. Goller açısından Bodo son beş karşılaşmasının üç tanesini iki buçuk gol alt, iki tanesi iki buçuk gol üstü tamamladı. Jerv ise on dört karşılaşmada üç galibiyet, iki beraberlik, dokuz mağlubiyet aldı. on gol attı, yirmi beş gol yedi, on bir puan topladı. Form durumuna baktığımızda Jerv'in son beş karşılaşmasında bir galibiyet, bir beraberlik, üç mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Sandefjord'a iki birlik skorla mağlup oldu. Goller açısından son beş karşılaşmasının üç tanesini iki buçuk gol üstü, iki tanesini iki buçuk gol altı tamamladı. Saat on yedide Norveç Eliteserie'de oynanacak olan Bodo Jerv karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri ev sahibi takım atar. Saat on yedide İzlanda Inkasso değilinde Vestri ile Grotta karşı karşıya geliyor. Grotta ligde ikinci sırada yer alıyor. on iki karşılaşmada yedi galibiyet, bir beraberlik, dört mağlubiyet aldı. yirmi yedi gol attı, on beş gol yedi, yirmi iki puan topladı. Son beş karşılaşmasına baktığımızda Grotta'nın form durumu açısından üç galibiyet, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Selfoss'u üç sıfırlık skorla yenmeyi başardı. Goller açısından ise Grotta son beş karşılaşmasının üç tanesini iki buçuk gol üstü, iki tanesini iki buçuk gol altı tamamladı. Vestri on iki karşılaşmada dört galibiyet, dört beraberlik, dört mağlubiyet aldı. on dokuz gol attı, yirmi dokuz gol yedi, on altı puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, bir beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Afturelding'e dört birlik skorla mağlup oldu. Goller açısından son beş karşılaşmasının dört tanesini iki buçuk gol üstü, bir tanesini iki buçuk gol altı tamamladı. Saat on yedide İzlanda Inkasso değilinde oynanacak olan Vestri Grotta karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı sıfır beş üst. Saat on yedide Finlandiya Kakkonen Grup B'de Salpa ile Tampere United karşı karşıya geliyor. Tampere ligde dördüncü sırada yer alıyor. on iki karşılaşmada yedi galibiyet, iki beraberlik, üç mağlubiyet aldı. yirmi dört gol attı, on altı gol yedi, yirmi üç puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, bir beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendinde Jaspori'ye iki birlik skorla mağlup oldu. Goller açısından son beş karşılaşmasının üç tanesini iki buçuk gol üstü, iki tanesini iki buçuk gol altı tamamladı Tampere United.
Salpa ise on üç karşılaşmada altı galibiyet, bir beraberlik, altı mağlubiyet aldı. yirmi bir gol attı, yirmi üç gol yedi, on dokuz puan topladı. Salpa'nın form durumuna baktığımızda oynadığı son beş karşılaşmada iki galibiyet, bir beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Ilves Kissat'la bir birlik skorla berabere kaldı. Goller açısından ise son beş karşılaşmasının üç tanesini iki buçuk gol üstü, iki tanesini iki buçuk gol altı tamamladı. Saat on yedide Finlandiya Kakkonen Grup B'de oynanacak olan Salpa Tampere United karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı sıfır beş üst. Ücretsiz herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Günün video tahminlerini, katıl kampanyaları, ekstra video tahminlerini, bonus kampanyaları Telegram grubunda paylaşıyorum. Gruba katılmak için Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Videonun yorumlarına veya videonun açıklama kısmına bıraktığım Telegram grubu linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Arkadaşlar toplamda beş tane popüler maç tahminleri verip iddaa programı ve iddaa bülteni ideal banko tahminlerimi sizlere önerdim. Risk tutkunu, idealci olmayıp macera peşinde koşanlar, hayal peşinde koşanlar, uçurup kaçıranlar, aşırı yüksek oran isteyenler, handikap ve çifte şansları tek tarafa, üst alt golleri ve kornerleri artı eksi bir esneterek deneyebilirler. Canlı iddaada dakika bekleyip değerlendirebilirler ya da ikili üçlü cımbızlayıp kendi kuponlarını her şekliyle en az iki orandan oluşturabilirler. Kendimin iddaa fikstür listesiyle oluşturup oynadım. Tutma olasılığı yüksek, ne kadar yüksek? Yaklaşık yüzde doksan ve üzeri olan hava şartları, kadro diziliş, geçmiş maç özet görüntüleri, hakem istatistikleri, iddaa analiz ve iddaa istatistik verilerini dikkate alıp emek vererek, matematik yaparak, zaman harcayarak oluşturduğum günün ideal kasa katlama banko kombine kuponu V I P Elmas grubunda paylaşıyorum. Detaylı analiz yapılmış, istatistik temelli, matematik temelli, maç özet görüntüleri izlenmiş, yoğun vakit harcanmış ayrıcalıklara erişmek istiyorsanız Elmas Katılı grubuna beklerim. Pişman da olmazsınız derim. Emeğe saygınız varsa videoları beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Sosyal medya hesaplarını, video yorumları bıraktım. Takip edip kanalımıza destek olun. Neticede bu kanal hepimizin arkadaşlar. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Ben hepinizi çok çok seviyorum. Bay bay.